Ulan hacı, bir kere de sen markete gitsen daha iyi olmaz mıydı? Hı? Oğlum bu yerdeki şey ne?
Merhaba Fener Bey, size MasterChef'e davet ediyorum. Metin Hocan.
Yani illa beni davet ettiniz değil mi? Neyse ben malzeme bulmaya gidiyorum ya. İlla oraya gideceğiz anlaşılan. Hocam öncelikle selamünaleyküm, ben malzemeyi şoktan aldım.
Oğlum Fener, burada market var, neden şoktan aldın?
Ha, marketten aldım, ne olmuş? Beğenmediniz mi?
Bugün bize ne yemek yapacaksın Fener?
İsterseniz malzemeleri anlatabilirim. Bir tane salatalık, üç tane domates, bir tane patlıcan, bir tane kıyma, bir tane sıvı yağ ve salça.
Salçayı ne yapacaksın?
Domates tarlası kuracağım. Ne yapacağım? Yemek yapacağım, yemek.
Yemek ne zaman hazır olur Fener?
on beş dakika sonra olur. Buyurun, yemekler hazır.
Tamam, tadına bakalım senin yemeğin. Bu yemek gerçek harika olmuş, ben dokuz diyorum.
Vallaha ben de beğendim Metin Bey, ben de on veriyorum.
Vallaha bende ise sekiz veriyorum.
Fener, çok güzel yemek yapmışsın, ödül olarak sana hediye veriyorum.
Sağ olun hocam. Yuhuu!
Neden Fener'e hediye ettin?
Sadece biraz şaka yapayım dedim.
Aha Fener gelmiş, dur kapıyı açayım.
mister G S kardeşim bak hediye aldı, hemen açacağım. Hii!
Ne oldu lan?
Sonunda bilgisayar kablosu. Artık taktığım anda çıkarmayacağım ve rahat bir şekilde oynayacağım. Yes!
Hemen takalım o zaman.
Hemen takıyorum. He, şuraya da taktık mıydı oldu. Bakalım çalışıyor mu?
Ulan bu niye çalışmıyor? Kabloda bir şey yazıyor.
Fener sana bir şey soracağım, bu bilgisayar kablosunu çöpte buldum, umarım çalışıyordur, sana iyi şanslar dilerim.
Ne oldu hacı, çalıştı mı?
Ne çalışması? Hocam gitmiş çöpten bulmuş. Hocam size yapacağın işine ben ta.